Videoları da filtreli çekebiliyor muyuz? Öyle çekeceğim bundan sonra. Herkese uzun bir aradan sonra merhabalar. Şu an günlük bir vlog çekiyorum ama öncelikle size hayatımda olan birkaç değişiklikten bahsedeceğim. Ondan sonra videoya geçeceğiz. Başlıkta da gördüğünüz üzere açığa geçtim. Biliyorsunuz ki biz dokuzuncu sınıf boyunca sürekli online eğitimdeydik ve ben buna çok alışmıştım. Yani sürekli evde çalışıyordum. Erkenden kalkıp ders çalışıyordum. İşte beşte bile kalktığım oluyordu ki videolarım bile duruyor. Çok verimli geçiyordu benim için. Sınav notlarım da gayet iyiydi. Ama onuncu sınıfa geçince birdenbire afalladım. Yani evde çalışmaya o kadar çok alışmıştım ki okulda bir türlü alışamadım. Yani okulun düzenine adapte olamadım diyeyim. Okuldayken derslere odaklanamıyorum, dinleyemiyorum. Yani sürekli aklımda başka şeyler dolanıyor. Eve gelince de bütün konulara baştan çalışmam gerekiyor. Bu da çok zor oluyor. Yani gününüzün tamamı ders çalışarak geçiyor ve yani kendime vakit ayıramıyorum. Bu da çok sıkıcı oluyordu. Ben de bu yüzden açığa geçmek istedim ve geçtim. Lafı daha fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bugün spora gideceğim. Dün yazıldım ve bayağı heyecanlıyım. Yani umarım artık kilo vereceğim. Ben aylardır, yani yıllardır daha doğrusu kilo vermeye çalışıyorum. Hatta YouTube'da da bunun için videolar bile çektim. Ama bir türlü istikrarımı sağlayamıyorum evde. Yani hani beslenme olsa ne bileyim spor olmuyor. Sporu yapsam beslenmeyi tutturamıyorum. Yani mutlaka bir desteğe ihtiyacım vardı. Hani spora başlarsam en azından oraya yazıldığım, oraya para verdiğimi düşünerek kendimi daha da motive edip hani pes etmem diye düşündüm. O yüzden spora yazıldım yani. Bugün de gideceğim. üç aylık yazıldım. Çok yani heyecanlıyım. Birkaç saat sonra gideceğim. Orada da çekim yapabilir miyim emin değilim ama yapmaya çalışacağım. Güzel olur bence. Yani bu günlük bir vlog olacak. Umarım hoşunuza gider şimdiden.
Biraz da çıkmış sorulara baktım. Hani ne, ne soruluyor, ne yapılıyor gibisinden. Çok zor gelmedi. Yani dokuz soru bildim. Zaten sınavı geçebilmek için de dokuz soru bilmeniz yeterli oluyor. Hatta daha bakmadığım sorular da vardı. Onun haricinde dokuz soru bildim. Gayet iyiydi bence, yani kolay gibi, bilmiyorum. Umarım benim gireceğim sınavlar da kolay olur. Hatta edebiyata da baktım. O da gayet kolay görünüyordu. Hiç yani konuları bitirmememe rağmen. Ondan da yine dokuz soru yapabildim en az. Umarım normal gireceğim sınavda da öyle olur. Tek isteğim bu şu anda. Böyle yani çalışmama devam edeceğim birazdan. Ee, bugün de on iki gibi spora gideceğim. Zaten gösteririm onları.